Cesurların adımlarıyla başladı her şey. Toprağını vatan bilenlerin cesaretiyle. 99 yıl önce bugün Hürriyet meşalesi Adapazarı için yandı. Halit Mollalar, İpsiz Recepler, Hüseyin Efendiler ve daha niceleri aydınlattılar karanlık geceyi, ışık oldular yarınlara. Hürriyet sancağını çekti göndere Halit Molla, İlk ezanı okudu Adapazarı'na. Haber verdi öteler ötesinden, ay yıldızın gölgesinde bir ömür yaşansın diye. Şimdi bir asra bir kala, kahramanlarımızdan aldığımız meşaleyi gençlerimizin omuzlarında gururla taşıyoruz. Adapazarı'ndan ecdadımızın kanlarıyla sulanan tüm topraklara, ay yıldızın gölgesinde hürriyetin selamını yolluyoruz.
Bağımsızlık meşalesini yeniden yakan kahramanlarımızdan aldığımız ilhamla şehrimizi aydınlık yarınlara hep birlikte ulaştıracağız. Çünkü Adapazarı'nı çok seviyoruz. 21 Haziran Kurtuluş Günümüz kutlu olsun.
Güzel Adapazarımızın kurtuluşunun 99. yılı hepimize kutlu olsun.